Evet değerli Büyükdere sakinlerimiz, e, inşallah otuz bir Mart Pazar günü tekrar bir daha e, seçim olacak ve e, Büyükdere Muhtarı Ali kardeşiniz, Ali evladınız, Ali abiniz olarak yine e, sizlerin huzuruna çıkacağız. E, on yıllık hizmetlerimizin sonunda tekrar bir daha inşallah adayız. Tabii günler kısaldıkça üzüldüğümüz bir takım şeyler oluyor. E, duyuyoruz dostlarımızdan, arkadaşlarımızdan. Büyükdere muhtarı daha girmiyor, aday değil gibi e, söylemler duyuyoruz. Birçok insandan duyuyoruz. Bir kişiden duysak acaba deriz ama birçok insandan duyduğumuz için tabii bu bizi e, üzdü. Sizlerden ricam e, bu gibi söylemlere, bu gibi anlatımlara itibar etmeyin. Ben buradayım. Allah'ın izniyle e, kararını verdiğim bir süreye kadar daha burada muhtarınız olarak kalacağım. Öğrencilerin Ali abisi, yaşlılarımızın Ali oğlu, ablalarımızın Ali kardeşi olarak burada kalacağım. Dediğim gibi bu insanlara bu söylemleri, bu ortaya atılan bu iddiaları, Büyükdere muhtarı Ali Yazıcı girmiyor, aday değil gibi söylemlere itibar etmeyin. Allah izin ederse bir daha, bir dönem daha, en azından bir dönem daha burada muhtarınız olacağım. Ve Allah'ın izniyle de otuz bir Mart akşamı da Büyükdere muhtarlığımızın önünde e, sonuç ne olursa olsun sizlerle oturup çaylarımızı içeceğim. Allah'a emanet olun. Büyükderemiz için inşallah sonu iyi olur diye düşünüyorum. Hayırlı günler diliyorum efendim.